Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig devlerinden Fenerbahçe ve Galatasaray, transferde aynı ismin peşine düştü. Prag'ın başarılı oyuncu için beklediği bonservis bedeli de belli oldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Kadro yapılanma çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ve Galatasaray, transferde karşı karşıya geldi. Sırp basınından Mozzart Sport'a göre, iki ezeli rakip, Sparta Prag forması giyen Sırp sol kanat Veljko Birmancevic ile ilgileniyor. Prag'ın başarılı oyuncu için 7 milyon euroluk bir beklentisinin olduğu ifade edildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sırbistan milli takımı ile Euro 2024'te de boy gösteren yıldız oyuncu, turnuvada çok fazla süre bulamadı. Kulübü Prag'da da etkili performans sergileyen 26 yaşındaki sol kanadın birçok takımın radarında olduğu kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Prag formasıyla 50 maça çıkan başarılı oyuncu, 22 gol ve 12 asistlik performans sergiledi. Peki Fener taraftarı, Kanarya'nın bu mücadeleyi Veljko Birmancevic adına kazanmasını ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.